Zonguldak sele teslim oldu. Kenti esir alan yağmur sel felaketini de beraberinde getirdi. Ereğli'ye bağlı birkaç köyde ev ve iş yerini su bastı. Bazı yollar trafiğe kapandı. Araçlar suya gömülen yollarda ilerlemekte güçlük çekti. Sele kapılan bir araç ağaçlara takılarak durabildi. Sürücü ise ölümden döndü. Korku dolu dakikalar yaşayan sürücü itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Alaplı ilçesine bağlı Mollabey köyünde ise sel böyle geldi. Yaşanan sel felaketi amatör kameraya yansıdı. Vatandaşların beli büküldü, zararları büyük oldu. Ev ve iş yerleri adeta harabeye döndü.